Pamuk toplayan Mert, Hakan ve Hamza ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Hamza'nın 6 günde topladığı pamuğu Mert ve Hakan beraber 8 günde yapıyor. Hakan'ın 2 günde topladığı pamuğu Mert 1 günde yapıyorsa o zaman bu T günde yaparsa bu da 2T günde yapar ki bu 1 bölü T artı 1 bölü 2T eşittir 1 bölü 8 deriz ki burada payda işlersek 3 bölü 2T eşittir 1 bölü 8. Sadeleştirirsek T'yi 12 buluruz. Yani Mert 12 günde, Hakan da 24 günde yapıyor. Hamza da 6 günde. O zaman şöyle yaparız. Hamza ile Hakan'ın 60 kilogram pamuk topladığı bir süre var. Hakan ile Hamza yani 6 günde topluyordu. Bu da 24 günde. O zaman bu x kilo toplarsa bu da 4x kilo toplar. Yani toplam 5x buysa x buradan 12 yapar. Yani bu 12 kilo toplarsa bu süreden dolayı 24 kilo toplar. Bu da 4 çarpı 12'den 48 kilo toplar ki bakın 48 artı 12 60. Bu durumda bu 24 topluyor Mert. Hakan da 12, toplam 36. Doğru seçenek D'dir.